Merhaba arkadaşlar, ben Fatma.
Merhaba. Ben İzzettin.
Bugün sizinle yeni bir video karşındayım. Bugün ben bir tamamen yemekçi, yani onunla İzzettin yemek getireceğim. İzzettin de benim müşterim olacak. Sonra İzzettin olacak, ben de müşterisi olacağım. Ve videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi,
Şimdi ise let's go. Me- merhabalar beyefendi. Ne istemiştiniz?
e, pizza,
Pizza. Kaç tane olsun?
üç,
Tamam. Başka ne isterdiniz?
e, iki tane tavuk,
İki tane. Başka?
bir tane börek. Tatlı var ya.
Tatlısı. Tamam. Tamam, hemen acil yemek alır. Hemen alacak yemeğimiz. İki tane pizza lazım. Pardon beyefendi, sizden bir tane e, kola ister miydiniz?
Evet, bir tane.
Teşekkür. Tamam. Kapıyı kim açıyorsa. Kola. Hemen acil iki tane. Bir tane. Pardon beyefendi, bir tane mi börek miydi? Bir tane miydi?
İki tane.
Tamam. Bir tane börek. Bir tane pizza.
Ne zaman biter?
Geliyor beyefendi hemen. Buyurun. Geldi. Afiyetle yiyin beyefendi. Başka bir isteğiniz olmuş muydu?
Yok.
Su falan.
Yok yok istemem.
Merhabalar beyefendi, ne ister misiniz? Beyefendi buyurun. Teşekkür ederim. Kasaya geçiyorum. Beyefendi şöyle. Tamam. Başka bir beyefendi.
Ha.
Beyefendi.
Aa, ben de beyefendi geliyorum hemen acil. Geliyorum. Ee, yemeğiniz bitmiş miydi? Tamam. Çay falan ister miydiniz?
Yok.
Bu ışıklara. Tamam beyefendi. Kredi kartı mı nakit miydi?
Kredi kartı.
Yemeğinizi bitirdiniz mi?
Evet.
Tamam. Poşete koyalım diye sormuştum. Buyurun beyefendi. Koyabilirsiniz kartınızı. Şifrenizi girebilirsiniz.
Çeşit.
Yetersiz açıyormuş beyefendi. Bir daha yapar mısınız? Yetersiz açıyor. Bir daha da yemersiniz.
Ya.
Hı, tamam. Beyefendi alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Hadi görüşürüz. İyi günler. Şüpheli. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, şey listeyi alabilir miyim? Bir şeyler soracağım da yemek yemek için. Boş verin, boş verin beyefendi. Çek çek çek.
Ne isterdiniz?
Ee, dört tane pizza. Aa, kitabımı almayı unutmuşum. Şu kitap, şu kitap satılıyor mu?
Satılıyor.
Kaç lira?
Beş.
Tamam. Zaten benim burada bin lira vardı değil.
Ne istersiniz?
Ee, bir de kola alayım.
Bir tane mi? İki tane mi?
Evet, bir tane kola o kadar yeter bana. Kitap okuyacağım. Aldım. Tamam mı? Açayım.
Tamam, bakın isterseniz. Bismillah. Ee, börek ister miydiniz?
Börek yok, istemiyorum. Teşekkürler.
Tamam, börek. Kaç tane pizza? Dört tane.
Aa, hayalet dedenin istilası arkadaşlar.
Bakalım.
Evet, oyuncak dolabının içinden bir.
Beyefendi geldi.
Aa, teşekkürler. Teşekkürler.
Beyefendi bitirdim de alabilir misiniz?
Uçakları.
Hesabımı ödeyeceğim de.
Ama gel.
Birisi bakıyor mu hesaba? Tamam. Ee, ben dört tane pizza, bir tane kola ve şu kitabı alacağım.
Tamam.
Hayaletlerin istilası. Kredi kartımı koyuyorum.
Şimdi koymayın.
Tamam.
Elinizi koyun. Tamam.
Şimdi koyuyorum mu? Şifremi girebilir miyim?
Gir.
Ee, bakmıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne yaptım? Çıkabilirsiniz.
Olmadı.
Bir daha çıkabilir misiniz?
Olmadı yine.
Ya ne oluyor? <laughs> Alacağım.
Vallahi.
Elhamdülillah. Ya gelmiyorum ben size.
Ayıp ya, insanlara böyle mi davranırsın?
Evet. Açılmıyor şu uçak.
Vay
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Kapatayım ya.
Boş ver, boş ver. Hah, tamam. Tamam, boş ver onu ya.
Tamam oldu. Ee, tamam, tamam. Merhabalar, merhabalar. Özür dileriz geç aldığım için. Ee, neler istermiştiniz?
Dört tane pizza yeter. Bir de kola.
Beyefendi, biz size bininci müşterimiz olduğunuz için size diğer yemekleri bedavaya veriyoruz.
Tamam. Ah.
Yazdım. Bininci müşteri olduğu için ona bütün yemekleri bedava veriyoruz. Fakat onun sipariş ettiği yemekleri bedava veremiyoruz.
Evinize götürebilirsiniz beyefendi.
Burada yiyelim, acıktım ya.
Çocuklarınız varsa buyurun. Görüşürüz. Aa, yoruldum. Çok yoruldum. Şimdi bari.
Buradakileri her böyle hamburger gidelim. Beyefendi bitti.
Ha, geliyorum beyefendi. Beyefendi kasaya girebilirsiniz. Nakit mi peşin mi? Peşin mi yoksa kredi kartıyla mı?
Peşin.
Tamam. Ee, söylüyorum fiyatını beş yüz lira.
Yirmi, altı, kırk beş,
Ee, evet.
altmış beş.
Ee, yok siz, siz bana parayı verin. Ben dört yüz dört yüz e, altmış yetmiş beş doksan e, on kuruşunuz olmuş muydu? Bilirsiniz. Görüşürüz beyefendi.
Görüşürüz.
Neyse bari ben burada kitap okuyayım.
Oh, ben kitap okuyorum.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, ben buradayım.
Ee, şey ben sipariş edecektim de. E, boş yer var mı acaba? Boş.
Var var. Oturun ne?
Ee, şu kitap kimindi pardon?
Ablanı. Lan nerede?
Burada bırakmıştı da.
Ya bizim değil. Suya bakalım bakalım.
Aa benim.
Yırtık mı?
Ben burada kaybot kaybetmiştim.
Ha, burada kalmıştı doğru.
Evet, teşekkürler.
Aldınız. Ne isterdiniz?
Um, iki tane pizza çünkü benim midem küçük. İki tane pizza başka. Bir tane kola.
Her gün ben veriyoruz. Biraz da başka bir şey.
Tamam, bir tane börek olsun bari.
Oh paralara doyamıyorum. Beyefendi biraz daha hızlı olur musunuz?
Tamam.
Evde kedim bekliyor.
Ne?
Tek başına kaldı. Buraya kedi getirmek yasak ya. İzin vermiyorsun.
Yok getirebilirdiniz.
Neyse. Tavuk istemiyorum. Bir tane börek istiyorum. Bir tane kola istiyorum. İki tane pizza. Kitabım. Kitabı.
Hadi beyefendi.
Gider misiniz pardon? Beyefendi bitirdim de birazcık kalkartır mısınız? Çok midem bulanıyor oğlum. Hmm, hesaba geldik. Nakit olacak. Nakit olacak.
Tamam.
Paralar kaç para olduğunu bakar mısınız pardon?
E, ka- neydi? İki tane pizza.
İki tane pizza, tane börek, bir tane kola.
Bir tane börek, bir tane kola.
Hızlı olur musunuz? Empire İlkokulu'ndaki herkesin beyaz
Dört yüz T L, üç yüz T L.
üç yüz lira. üç yüz lira. Alın dört yüz lira. Bir yüz lira da benden olsun ve alın şu paraları. Fakirler. Al, on kuruş alacaksın iyi de. Gidiyorum.
Böyle atlık.
إذا حبيتوا تمثيلي لا تحط لا تنسوا تحطوا لايك،
أنا أحب تمثيلي، لا تنسوا حطوا subscribe،
يعني اشتراك. ويا أصدقائي هذا الكتاب كتير حلو وكتير بحبه، أخذ أخذته من المدرسة. إنه بس تركي التركيش، إنه كثير كثير أحبه. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لايك، ومنحبكم.
like.
باي.